Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Fiat Egea hatcback aracıma 3D paspas almıştım arkadaşlar. Size onları göstereyim. Bu arka koltuk kısmı gördüğünüz gibi bu şekilde gayet iyi oturdu. Orijinalinde şu orta kısımda parça yoktu. Aldığım 3D havuz paspasla birlikte oraya da geldi. Diğer tarafta bu şekilde gayet iyi oturdu. Ben arka tarafı başarılı buldum. Ön tarafı göstereyim. Evet. Bu yolcu koltuğu tarafı. Yine çıt çıtları var arkadaşlar. Birebir orijinal. Yine orijinalinde şu üst kısımda normal ayak kadife kısmı değiyordu ama şu an bu paspasla birlikte artık orayı da koruduk. Bu paspasla birlikte bagaj havuzu da birlikte geliyor arkadaşlar. Hem paspas hem bagaj havuzu. O da gördüğünüz gibi şöyle detaylarını göstereyim. Gayet birebir yapıştı. Sadece bagaj havuzunda şu ön kısımda iki parmaklık bir boşluk kaldı. O da çok sorun olmuyor. Gördüğünüz gibi kenarları birebir yapışık. Ben memnun kaldım. Uç kısımlarda bir gördüğünüz gibi yapıştı. Bu taraftan da bir göstereyim. Evet arkadaşlar. Arka kısımda bu şekilde. Bu ürünün nereden aldığımı ve hangi ürün olduğunu açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan bu ürünün detayına ulaşabilirsiniz. Şoför koltuğunu da gösterelim. Evet, şoför tarafı. Orijinalinde yine şurada ayak dinlendirme kısmı boştu. Kadifeye değiyordu ayağım. Bu ürünle birlikte buralar da korunmuş oldu. Paspasımız biraz kirli. Evet arkadaşlar, çıt çıtları birebir yine uyumlu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Teşekkürler.